Herkese merhaba, ben Ayşenur Yanık. Bugün sizlere Farmasi'nin birbirinden güzel başlangıç setlerini tanıtacağız. Çok avantajlı fiyatlara sahip olabileceğiniz bu setlerle çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte içinde neler var bir göz atalım. Genel başlangıç setimiz dop dolu içeriği ve harika kutusu ile sizlere ulaşıyor. Bu sette Farmasi'nin en çok satan ürünleri bulunmakta. İlk ürünümüz mister Wipes çok amaçlı temizleyici. Çok amaçlı özel formülü sayesinde evinizin her köşesinde kullanılabilir, doğa dostu temizliğin keyfine varabilirsiniz. İkinci ürünümüz Farmasi'nin çok sevilen Doktor Cevdet Tuna masaj balzamı. Bu ürünün girmediği ev yok. Tek kelimeyle bir efsane. Bir diğer rekor kıran ürünümüz Doktor Cevdet Tuna Vitalizing sarımsaklı ve kapiksirli şampuan. Saç dökülmesi problemine karşı etkili özel formülü sayesinde fark yaratan ve mutlaka denenmesi gereken bir ürün. Bir efsane daha. Eurofresh Whitening Diş Macunu. İçeriğindeki misvak özü sayesinde etkili bir ağız bakımı sunarken dişleri doğal beyazlığına kavuşturmaya yardımcı oluyor. Çok satan bir serinin vazgeçilmez bir diğer ürünü. Doktor Cevdet Tuna White Correct Cilt Aydınlatıcı Sabun. Cildi mükemmel şekilde temizliyor ve kirlerden arındırıyor. Bunu yaparken cildi de kurutmuyor. Bir diğer en çok satanla devam edelim. Farmasi'nin B B kremini duymayan var mı? Bu B B krem benzersiz içeriği ve kapatıcılığı ile hem cilt kusurlarını doğal bir şekilde gizliyor hem de bakım yapıyor. Doktor Cevdet Tuna aktif karbonlu siyah maske, siyah nokta görünüme karşı mükemmel bir ürün. Mutlaka deneyin ve denettirin. Makyajınızı harika bir ruj ile tamamlayın. Dokusu ve yüksek renk verimi sayesinde çantanızdan ayıramayacağınız bir ürün. Setin içinden bir adet yeni girişimcilerimize özel broşür seti çıkıyor. Bu broşürler sayesinde Farmasi'nin kazandıran dünyasına sağlam bir adım atmış olacaksınız. Hem size hem de çevrenize harika bir rehber olacak. Satışınıza katkıda bulunacak harika ürün saşetleri de bu sette sizi bekliyor. Makyaj ürünleri ve parfümlerin deneme boylarını mutlaka deneyin ve denettirin. Başlangıç setimizin yenilenen ambalajı bir anda sevdiklerinize hediyeler sunabileceğiniz bir kutuya dönüşüveriyor. Tutma yeri sayesinde de taşıması oldukça kolay. Farmasi başlangıç setleri çok avantajlı fiyatları ile sizleri bekliyor.